Ben kendi adıma ve ailem adına senden tekrar tekrar özür dilerim. Ama sana yaşattığımız çok kötü bir şeydi, farkındayım. Söz veriyorum. Asla bir daha böyle bir şey yaşamayacaksın. Beni affettiğini söyle. Bana yüz çevirme lütfen.
Cihan, Mukadder'in rahatsız olduğunu öğrenince apar topar Hançer'le birlikte annesini görmeye gider. Hançer'i karşısında gören Mukadder bir an kendine gelerek Hançer'in gitmesini istemez. Mukadder'in durumu düzelir gibi olunca Hançer'den yanında kalmasını rica eder. Bu sırada Cihan, annesinin neden bu hale geldiğini ve bebeğin etkisiyle nasıl çöktüğünü anlamaya çalışır. Bu olaylar Cihan'ın kendi içinde bir farkındalık yaşamasına neden olur. Öte yandan Cihan ve Hançer'in bir araya gelmesinden rahatsız olan Derya, Hançer'in hamile olduğunu öğrenince konağı birbirine katar. Beyza ise bu duruma daha fazla dayanamaz ve Cihan'ı kendine çekemeyeceğini fark eder. Umutları giderek tükenmeye başlar. Mukadder, Hançer'in hamile olduğunu öğrenince pişmanlıkla gözlerinin içine bakar ve ona özür diler gibi davranarak af diler. Bu durum Hançer'in vicdanını etkiler ve Mukadder'in yanında kalmaya karar verir.